Hepinize Instagram'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Wolf Team'da birincisinde kutu açılımı yapmıştım arkadaşlar. Bunda da kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlarla bir savaş yaptık. Arkadaşlar iki tane kutu falan geldi. Onları açacağız arkadaşlar beraber. Nasıl desem, benim attığım önceki videoda arkadaşlar, bu arada onu da izlemeyi unutmayın. Önceki attığım videoda merhaba merhaba iki kuzu takipçileri demişim arkadaşlar. Bundan dolayı sizlerden çok çok özür dilerim. Neden öyle dedim arkadaşlar? Alışkanlık böyle. Ben bu kanalı kendim çekeceğim arkadaşlar. Bu kanal bana ait arkadaşlar. Ben bundan kendim yapacağım, böyle işler yürüteceğim falan arkadaşlar. Oradan da şey yapacağım. Bu benim oyun kanalım olacak arkadaşlar. İşte öyle. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar şey olursa nasıl desem size, nasıl desem, oyun kanalım dedim ya. Oyun kanalım derken şöyle demek istiyorum. Mesela bazı şeylerde başka şeyler de yapabilirim yani, arada bir falan. Arkadaşlar evet, Cehennem Kurdu Kutusu 2 açıyoruz. 3, 2, 1. Ne çıktı? 5000 gelişme puanı arkadaşlar. Oley! 15.000 altın kuponu, süper. Arkadaşlar şunları da açayım şöyle hızlı bir şekilde. Tek sadece bunu yapmayacağım, haberiniz olsun. Şöyle hop hop. 2000 kup parası. Şimdi arkadaşlar bu da açılsın, hemen açayım. Hop al diyoruz. Sonra arkadaşlar şuradakileri atıyoruz. Hop. Envanter. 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 Şunu da envantere at. Envanter. Şimdi arkadaşlar bunları benim kullanmam gerekiyor. Hemen kullanalım şöyle. Kullan. Hemen şöyle şunları da açalım. Evet arkadaşlar, ben bu bir tane EDS yapacağım arkadaşlar. Tam tamına bir tane. Şuradan da altın VIP'e giriyorum arkadaşlar. 7 tane altın VIP'im var. Buradan ne alacaklarımı size göstermek istiyorum. İsterseniz size göstereyim. Arkadaşlar ilk önce benim dövmem var. O yüzden dövme almayacağım. Şundan alacağım arkadaşlar. VTM G1 al.
Aldık bir tane. Bir tane de şundan alacağım. Dövme var, dövme falan var, onlardan almayacağım. Bir de şundan alacağım arkadaşlar. Şimdi bunda arkadaşlar ne alacağım? Benim şeydekilere vardır. Aç şurayı. Neler var? Yiğit Demir, Athena. Athena mı? Bilmiyorum ya, unuttum. Şimdi arkadaşlar altın ipe gidiyorum tekrardan. Gittim. Eşya seçimi. Hemen Yiğit Demir alıyorum arkadaşlar bir tane. Al. Neydi ondan var mı? Tekrar bakacağım. At özel ekipman paketi. At ya. Boş verin onu. Şimdi arkadaşlar bunu kullan diyorum. Kullandım arkadaşlar. Şöyle Yiğit Demir kullan. Tamam. Arkadaşlar ay S S S S. Şöyle in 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 in. Kullan. Neden kullanılmıyorsa? Başta böyle mi?
50 50. İnternet gitti desen olmaz. Denmez. 50 50. Değil mi arkadaşlar?
He, karakterimiz kullanmada değil için galiba. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, kullanılmadığı için şu an karakter. Şimdi bir güzel koyalım şöyle. Oh. Oh. Oh, maskeyi de tak.
Ben yokum.
Yiğit Demir arkadaşlar artık burada yok. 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 Evet arkadaşlar, şimdi bunlar vardı. Geç bakayım şuraya. Bunlar, ben bunları arkadaşlar dönüştürüyorum. Bana neden dönüştürüyorsun? Dönüştürme onları. Onlar sana işe yarar diyeceksiniz. Biliyorum. Ama demeyenlerinizi de ya da hiç demezsiniz bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunu sadece bunu kullanacağım. Bu bana gerekiyor. Şuraya şöyle den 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 kapatıyorum.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Tekrar altın VIP'e gideceğim. Kuponu al diyeceğim. Eşya seçimi diyeceğim. Arkadaşlar Yiğit Demir al. Al. Şöyle yapalım. Hop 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 hop. Arkadaşlar şundan al. <laughs> Kapat. Şimdi arkadaşlar bunları da dönüştüreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Dönüş, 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 dönüş. Şunu arkadaşlar dönüştüreceğim. Dönüş, dönüş, dönüş. Evet arkadaşlar. Bir tane son olarak son. Ya da dur. Bunu dönüştürmeyeceğim. Bu dönüştürülmüyor. Şey 95 dönüştürülmüyor. Lan bombası. Abo. Ya da her neyse arkadaşlar bir tane EDS yapacağım. Her videonun sonunda böyle EDS yapabilirim. Ay 70.000 değişmiş. 100, ooo 100.000 KP'yi veriyorlar. 150.000. İyi. İyi. Kutu falan kazanır. 160. Of. Abi ya. Abi ya. Oo. Evet arkadaşlar, ben şundan yapmak istiyorum. Bakın bundan. Bu neymiş? Ben şundan. 50.000 başlat diyoruz. Ama bana kötü bir şey çıkacağını ümit ediyorum. Tabii ki de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Sadece son bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar bu ne? Hiçbir şey çıkmadı. Uf ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir de her videomdan, Wolfteam'dan falan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar sizlerden her izleyen bir like atsın arkadaşlar. Her izleyen atsın. Her izleyen atarsa arkadaşlar beni çok çok mutlu edersiniz. Siz başarırsınız arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.